Merhaba arkadaşlar, bu örneğimizde ankastre kiriş üzerine etki eden tekil yük ve döndürme momenti ile kirişte oluşan kesme ve moment diyagramlarını inceleyeceğiz. Kirişlerde kesme ve moment lineer olarak artıp azalabileceği için noktalar arasındaki bir x mesafesinden kesildiğini varsayarak işlem yapıyoruz. AB aralığındaki x mesafesini incelediğimizde kesme için sadece aşağı yönlü 30 kN kuvvet etki etmektedir. AB aralığı için eksi 30 kN şeklinde yazıyoruz. AB aralığındaki moment için kuvvet çarpı x yolu şeklinde yazılır. BC aralığını incelediğimizde kesme için A noktasından sonra x mesafesine kadar dikey bir kuvvet olmadığından eksi 30 aynen yazılır. Moment için kuvvet çarpı x mesafesi ile B noktasındaki A noktasına göre ters uygulanan moment yazılarak denklemi oluşturulur. Kesme diyagramını çizecek olursak A noktasındaki eksi 30 kilonewtonluk kuvvet C noktasına kadar başka bir kuvvet olmadığından eşit olarak dağılacaktır. Moment diyagramı için x yerine değer verdiğimizde AB aralığında x0 için 0, x5 için eksi 150 kN. Moment BC aralığında x5 için eksi 80 kN, x7 için ise eksi 140 kN olarak bulunur. 0 noktasından B'ye kadar eksi 150 kN'ye, B noktasında eksi 80 kN, B'den C noktasına kadar eksi 140 kN şeklinde grafik oluşmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.